Merhabalar. Bugün size Adidas Design Call İstanbul Tişört Tasarım Yarışması'ndan bahsetmek istiyorum. Adidas Design Call İstanbul, Adidas ve Mercado'nun birlikte hayata geçirdiği İstanbul temalı bir tişört tasarım yarışması. İlhamını İstanbul'dan alan tasarımcı ve sanatçıların yarışacağı Adidas Design Call İstanbul tüm tasarım disiplinlerine açık. Katılım şartlarından biraz bahsetmek gerekirse yarışmaya sadece bireysel başvuru yapılabiliyor. Bir tasarımcı en fazla üç adet çalışmayla katılabiliyor. Yarışmaya katılan tasarım bu yarışma için üretilmiş olmalı. Yayımlanmış kişisel çalışmalar bu yarışma kapsamında değerlendirilmiyor. Tasarımlar web sitesinde yer alan şablon tişört üzerinde çalışılacak ve dijital resim olarak teslim edilecek. İllüstrasyon çalışmalarında renk ve teknik kullanımında herhangi bir sınırlama yok. Çalışmalar J P E G, P N G veya J P G formatında olmalı ve dosya boyutlarının da on beş megabayttan düşük olması gerekiyor. İmajlar kısa kenarı en az iki bin piksel olacak şekilde yüklenmesi gerekiyor. Yarışmaya katılan tasarımcılar tasarımlarının kendilerine ait olduğunu kabul, beyan ve taahhüt etmiş sayılıyorlar. Kopya olduğu anlaşılan eserler jüri tarafından değerlendirilmeye alınmıyor. Jüri eserleri tema yani İstanbul ilhamı, özgünlük ve yaratıcılık kriterleri üzerinden değerlendirecek. Yarışmanın sonucunda seçici kurulun ödüle layık göreceği tasarımların bu yarışmadan önce ya da bu yarışmayla eş zamanlı başka bir yarışmaya katıldığı, yarışma sonucunun ilan tarihinden önce yayınlandığı veya eserin başkasına ait olduğunun tespiti halinde verilen ödül iptal edilecek ve yarışma için yapılmış tüm giderler ilgiliden alınacak. Eğer kişiye ödülü verilmiş ise ödülü derhal iade etmesi gerekecek. Bu iptal durumu diğer ödülü almış ve veya almamış yarışmacılar bakımından hiçbir talep hakkı da doğurmuyor. Kazanan beş tasarımcı herhangi bir sıralama yapılmaksızın açıklanacak ve kazanan beş tasarımın sahipleri belirtilen ödüllerden faydalanacak. Peki bu ödüller nedir? Biraz ondan bahsedelim. Adidas Türkiye tarafından bir kere bu tasarladığı ürün üretilecek. Dünyanın en prestijli mağazalarından olan Adidas İstiklal mağazasının vitrininde sergilenerek satışa sunulacak. Buna ek olarak da kazanan tasarımlar MacBook Air kazanacak. Yarışma aynı zamanda Adidas ve Mercado kurum çalışanlarına ve yakınlarının başvurularına açık değil. Dereceye girmeleri durumunda ödülden faydalanamayacaklar. Takvim nasıl işliyor? En son olarak ondan biraz bahsedelim. yirmi Nisan'da başlayan bu yarışma otuz Mayıs'ta son başvuru tarihi olacak ve on Haziran'da da kazananlar ilan edilecek. Şimdiden katılacak olan herkese başarılar diliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.